Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekecek. Zombiler öldürecek. Şu anda arkadaşlar zombiler öldürdük. Bir daha gelecekler. Çok çok gelecekler. Kanka gelsene.
Görüyorum.
Yusuf da size bir şey demek istiyor. Yusuf, arkadaşlara ne dersin?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok sağ olun like ve abonelere göre. Benim kanalıma düşük olmadı yine. O yüzden teşekkür ederim size.
Hadi kanka geliyorlar.
Nerede la?
Geliyorlar.
Zombileri öldürende özümü keko sandım.
Neden kanka?
Əmilere selam, çatışmaya devam. Kafa vuracağım şimdi bakın. Bakın kafa vurdum. Arkadaşlar bakın şimdi. Kanka Pipirmex'te öyle bir kafa atmıştım ki. Vallahi çok iyi kafaydı.
Oğlum.
Videoda da gösteriyor şu anda arkadaşlar. Böyle vurmuştum. AVM'yle. Bıçakım nerede benim? Keskin bıçağım nerede? Bıçağım nerede benim? Bıçağım nerede? Beni delirtiyorsun şu an. Arkadaşlar beni delirtiyorlar. Ve boss öldürdüm. Ha ha ha. Yardım edeceğim sana. İçinden geçtim ya.
Kanka ben.
Oha.
Öldü kanka öldü. Adam öldü.
Adam öldü la la uze.
Arkadan geliyor kanka.
Kanka ben kafasından vurdum. Kafasından vurdum. Kanka bu
Kanka mermim bitti kanka. Bazuka mermim bitti.
la dişliyor bu beni. Isırıyor.
Kaç kanka.
La.
Kanka silah aktifleştirdim. AVM.
Kanka bıçakla bunları keserim.
Ne?
Var ya odunda şiş yapıp yerim bir daha.
Ne güzel söyledin be kanka.
Şak şık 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 şık.
Kim?
Selamun aleyküm. Emvil geldi oğlum.
Neredesin kanka? Ben seni görmüyorum.
Senin arkandayım.
Buradaymış. Buradaymış.
Senin bağrını da
Allah geliyorlar la. Geliyor kanka geliyor kaç. Ben bıçakla kesiyorum.
Ben kaçmam, ben savaşırım.
Ne güzel söyledin.
Oha.
Çok güzel bir oyun kanka.
Kanka çok güzel ya.
Yok.
Selamun aleyküm. Noob.
Sen ne kaçıyorsun la?
Ben bıçak öldürdüm kanka. Yıkıldım kanka. Kaldır beni.
Bana ne?
Yıkıldım.
Neredesin kardeşim? Bayılmışım. Geliyorum kanka. <laughs> Oturmuş lan bu.
Hadi kanka. Kaldır beni.
Kanka kaldırıyorum şu anda. Kaldırdım.
Çok iyisin kanka. 10 numara 5 yıldız.
Oha lan.
Oha lan.
Ali cümleyim lan.
Öldük lan.
Sizi öldüreceğim. Bozka var mı bozka bozka?
Ben bıçaklıyorum adamları.
Bozka.
Ben bıçakla dalıyorum.
Şimdi buna baktım. Ali Ali.
Beni de bozka kanka.
Ne?
Kanka. Bozka öldü. Kanka bozka.
Yere vursan çok çok can yapıyor.
İyi taktik verdim bol. Çok sağ ol kanka.
Baykutu.
Baykutu mu? Nereden buldun abi?
Oğlum.
Çok güzel oynadık. Bu tur çok iyi para kazanacağız.
Nene baba.
Son sanırım.
Abone olup like atmayı unutmayın çünkü çok çok uğraşıyoruz.
Kanka sanırım bitiyor.
Ana geliyorlar.
Sanırım kanka bitiyor.
Bitecek. Tabii ki bitecek.
Bu sefer iyi para kazanacağız.
Ana yardım et la.
Yardım ediyorum.
Ana.
Öldürdüm kanka.
Kapat ya burayı.
Kanka. Kanka.
Olur.
Kanka sesi görüyor musun?
Kanka kolum yaralı.
Çok iyi çıkıyor.
Kanka kolum yaralı.
Ya değil kanka. Kanka.
Gerçek dünyada.
Allah seni.
Bunu kim bağlamamış ya?
Zombiler geliyor kanka.
Biliyorum kanka.
Hadi. Yapabiliriz. Kanka üstüne geliyor kanka şimdi diyorlar.
Kapatalım.
Arkadan geliyorlar kanka. Bozuk atıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki ölüyoruz kankamla birlikte.
Kanka kafadan vuruyorum.
Kanka ben de bunları bağlıyorum ya. Bağlamasak
Ölürüz.
tabii efendim. Kanka benim canım çok az ya.
Kanka yıkılsan bana diyor kaldırıyor.
Kanka.
Arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın. Şimdi kankam da gelecek. La yardım et.
Kanka neredesin?
Elinin köründeyim. Gelsene.
Neredeyim ben? Buradayım işte kanka.
<laughs>
İşte kanka buradayım.
Bu kadar. Ah. Ne oldu la?
Geliyorlar kanka, bir daha geliyor.
Kanka şuraya bağlamadık ya.
Evet gelecek soru. Orada mı? Geldi mi?
Delirttim oğlum. Korktum la.
Korkuyor musun?
Hı hı, hip hop show gibi.
Ben de korkuyorum.
Zombiye var ya. Arkadaşlar Hey Papi izleyen var mı? Hey Papi Show. Hey Papi Show. Yorumlara yazın. Hey Papi Show. Hey Papi Show. Şimdi de 23 geliyor.
Geliyorlar kanka.
Kanka burada bir mermi var ya.
Bunu aktifleşti işte kanka. Ben işleştim. Adam yedi sınıyor. Bu nasıl bir zombi?
Bana ne?
Öldür kanka, geliyorlar. Kanka arkandan insana benzeyen bir zombi gördüm arkanda.
Şurada bunlar. O çok iyi.
Sen gördün mü kanka? Çok iyiyiz be.
Ben aşağıyı koruyacağım.
Ben de senin arkanı. Geliyor kanka arkana. Öldürdüm. 300 mermi silah aktifleştirdim kanka. Sanırım bazuka.
Kanka buradan geliyorlar ya.
Evet sen oraya bağla. Ben zombiler.
Zombiler geliyor mu?
Evet geliyor arkada.
Oha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oynuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Puh. Puh.
<laughs> Ne güzel yapıyorum be kanka. Hadi öldürelim kanka şunları.
Bundan sonra puh.
Hadi kanka aktifleştirelim şunları.
Puh.
Ve onları öldürelim.
Bak. El baba. Bak hareket çek. Hareket çekeceğim bak. Ali. Bak.
Neredesin kanka?
Evet.
Bakıyorum.
Evet bakıyorum. Bak.
Ne güzel yapıyorsun. Ne güzel yapıyorsun kanka. Daha da arkanda kanka, arkanda.
Ne güzel yapıyorsun kanka.
<laughs> Korktum ya.
Kanka öldün mü? Kanka yerin altına girdim kanka. Kanka ne yapıyorsun kanka?
Kanka geliyorlar.
Kanka kapıyı bağla kanka.
Hadi gel güzelim.
Kapıyı bağla.
Tüdürürüm.
Kapıyı bağla, geliyorlar.
Şuraya bağladık. Şurayı şurayı.
Ben bıçaklıyorum onları bıçak.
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 Gelen gibi gelen gibi sizin doğum günü hediyesi alacağım şimdi.
Bozuk ayarla kanka. Bozuk. <laughs> Doğum günü hediyesi bazuka.
Kardeşlerim alın size bozuk şeyi.
Doğum günü hediyesi çok iyi.
Çok iyi.
iPhone'dan bile iyi. Allah içeri.
Tahtalı köye gidiyorsunuz, ondan sonra oluyor.
Gel lan buraya zombi. Geber diyeceğim seni.
Gel lan buraya. Bu kadar uzun uzun kayıt başlatmadık ya.
Öldü. Evet. Kaç dakika olmuş kanka?
9 dakika.
O çok iyi.
10 dakika olacak şimdi.
Arkadaşlarımıza daha...
11 dakika, 11 dakika yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim.
Tamam kanka. Arkadaşlarımıza daha çok
Videolar göndereceğiz.
evet.
Ama onlar da abone olup like atmayı unutmasınlar.
Tamam.
Ana!
Evet kanka. Allah.
Gelmiyor bir şekilde. <laughs>
Ne güzel yaptın. Kanka daha öyle yapma. Kanka daha öyle yapma.
La yeter lan.
Kanka sen demiyor musun? Ben bıçakla doluyorum kanka. Bıçak, bıçak.
Öleceksin şimdi, sonra beni diyeceksin ki beni de kaldırsana kanka.
Sen öleceksin. Öldüm kanka, kaldır beni. Kanka cidden söylüyorum, öldüm. Kanka kaldırdılar beni, kaldırdılar.
Bir dakika.
Kaldırdılar beni kanka. Kanka daha buradayım kanka işte.
Neredesin la?
Görmüyor musun? Kör mü oldun?
Neredesin la?
Buradayım.
Zombilerden göremiyorum.
Gel.
Aa, karşımdasın.
Gitmedi mi lan kanka?
11 dakika olsun, ondan sonra bitirelim videoyu.
Kapatalım.
Çünkü çok zor olacak.
Bunu montajlayacağız.
Evet. Burada montajlayacağız. Geldim işte de işte dedim desem de.
Kanka geliyorlar. Yardım et.
Kanka burada da bir tane var. Son dakika sanırım.
Kanka sanırım beni oynattı. Attı beni oyuna.
Vallahi ama.
Valla.
Arkadaşlar kaydı durduruyorum burada. Oyundan Ali atmış. Hoşça kalın. Bay bay. Ana.